İnsan kalbi 4 odacık dedik. 2 kulakçık ve 2 karıncık olmak üzere. Şu yukarıdakiler neler arkadaşlar? Şu bir kulakçık. Şöyle bakın. Şu bir kulakçık.
Hı.
Şu da bir kulakçık. Şurası ise karıncık kısmı olacak. Ben ne tarafın sağ karıncık ne tarafın sol karıncık olduğunu nasıl anlayacağım? Miyokard tabakasında sol karıncık kalın mıydı ince miydi?
Sol karıncık.
Kalınlı.
Kalın olacak.
Şey.
Buraya bastırdığımda bakın görülüyor. İçeri doğru göçüyor. Ama buraya bastırdığımda çok sert, kalın bir tabaka olduğunu görüyorum. Yani bu tarafın sağ taraf, bu tarafın sol karıncık olduğunu bu şekilde anlıyoruz. O zaman burası sağ karıncıksa burası sağ kulakçık olmuş oluyor. Şimdi sağ kulakçığa kirli kan hangi damarlardan geliyordu?
Üst tane toplar, alt tane toplar.
Toplar damarlarda.
Süper, toplar damarlar kalbe giren damarlarımızdı. Akciğer hariç toplar damarlar.
Hepsi kirli kan taşıyor.
Seri kan taşır.
Süper, kirli kan taşıyor aynen. Buradan giriyor, kasılıyor, burası gevşiyor, kan buraya gelmiş oluyor.
Toplar damarlar görünmüyor mu? Herhalde yok.
Toplar damarlar buraya bağlantılı olduğu için o kesilmiş. Kasaptan aldığımız için orası gitmiş yani.
Şurada galiba aort var ama.
Heh, aort.
Kan basıncı en büyük olan
Evet, çok yüksek kan basıncı var. Şeyi göstereceğim. Sağ karıncıktan akciğerlere giden damarımız neydi?
Akciğer atar damarı.
Atar damarı, süper. İstisnai bir durum var dedim. Akciğer atar damarı kirli kan taşıyor.
Sol tarafı.
Ben bir kesik atacağım. Burası sağ karıncık, burası sol karıncıktı. Şöyle bir kesik atalım. Şöyle açmaya çalışacağım. O kadar sert ki daha şey yapamamışım. Geniş tabakanın adı neydi?
Endokard.
Endokard tabakaya ulaşmaya çalışıyorum şu an.
O kadar bilmiyoruz ki. Miyokard o kadar kalın mı?
Evet, görüyor musunuz? Anca ulaştım. Kalınlığa bakın. Çok kalın bir tabaka. Çünkü neden? Kan basıncı çok yüksek.
Kalbi besliyor.
Kalın taraf ne dedim? Sol karıncık.
sol karın.
Hı hı.
Sol karıncık ve sol kulakçık arasındaki kapakçığın adı neydi?
Biküspit.
Biküspit kemik.
Biküspit, ikili kapak ya da mitral kapakçık diyorum. Şu şekilde bakın arkadaşlar. Bir bu tarafta, bir bu tarafta biküspit kapakçıklarını görebiliriz. Çok da kalın bir tabakası olduğunu söyledim. Şimdi sağ karıncaya baktığımda bu kadar kalın bir tabaka görmeyeceğim. İç tarafı kaygan bir sıvı var dedim. Neden? Endokarttayım. Kan bu şekilde yukarı aşağı gidiyor. Şimdi nereye bakıyoruz? Sağ karıncık. Süper. Şurası kesilmiş zaten. Peki, tabakaya bakın. Miyokard tabakasına bakın, çok ince. Ama buraya bakalım. Burası çok kalın. Ya fark anlaşıldı diye düşünüyorum. Şu an kapakçıkları biraz kesmek durumunda kalıyorum açmak için. Çok da kesmek istemiyorum göstermek amaçlı. Sağ kulakçık ile sağ karıncık arasındaki kapakçığımızın adı triküspit.
Triküspit.
Burayı kesmek durumundayım. Evet. Bakın üçlü kapakçık burada göreceğiz. 1, 2 ve 3 olmak üzere triküspit kapakçıklarını görebiliyoruz. Şu şekilde aort atar damarını göstereceğim. Şu en büyük atar damarımızdı. Sol karıncıktan kanın tüm vücuda yayıldığı damar ne diyormuşum?
Aort.
Aort. Bakın aort atar damarını soktuğumda nereyle bağlantılı olduğunu gördüm.
Sol kulakçık.
Sol karıncık.
Karıncık.
Aynen. O yüzden kesinlikle ve kesinlikle buranın aort atar damarı olduğunu söyleyebilirim. Şöyle arkadaşlar bakıyorum hemen. Şuradaki Şurada bir damar var büyük ihtimalle. Tam olarak göremiyorum. Akciğer büyük ihtimalle kesilmiş. Yani şu an net bir şekilde göremiyorum. O yüzden orayı çok gösteremedim arkadaşlar. Şimdi atar damarı, aort atar damarına bakalım. Yarım ay kapakçıklarını görmek istiyorum, göstermek istiyorum. Şurada şu zarsı yapı yarım ay kapakçığı olacak. Ve bu ne işe yarayacak? Aort atar damarındaki kanın kalbe geri gelmesini engelleyecek arkadaşlar.